Evet arkadaşlar, bugün yapıyorum baktım arkadaşlar. Ben Okan arkadaşlar. Bugün beraber ee, neydi onun adı? Şimdi size gösteremeyeceğim o dosyayı ama şuradan bir yazayım. Gimp iki çoğunuz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Arkadaşlar, e, Texture Pack nasıl yapılır? E, her şeyin değiştirimi var. Yani uygulaya uygulaya göstereceğim size. Şu setup'u kuruyorsunuz. Kurması çok basit. Ücretsiz arkadaşlar. Gimp ikiyi açarsınız. Ee, işte öyle. Bakın arkadaşlar, bunun da linkini vereceğim. bir sekiz. Bunun bir yedisi de var arkadaşlar. Ben de orada bulunuyor. Hmm, şimdi arkadaşlar bu size geldiğinde böyle bakın bir sekiz default texture, bunların ikisi var içinde. Assets, Minecraft. Bakın şuralar textures, blok blok her şey var. Items, bunlar var. İlk önce arkadaşlar bu ee, neye atıyorduk? Ah, assets'in hepsini atıyoruz arkadaşlar dışarı. Zevk alırsınız arkadaşlar yani oyundan. Hadi atılsın bu hemen. Şöyle, bunda bir işimiz kalmadı. Minecraft, Textures, Block Items, Map, her şeyi değiştirebiliyoruz. Items. Bakın şurada böyle şeyler var. Biz neyi değiştirelim? Elmas Sword. Bunu kopyalayalım buraya. D T L V. Geldi. Bunu kapatalım. İlk açtığınız arkadaşlar bu böyle bir şekilde gelir. Dosya, yeni. Bakın bu size on altı olmaz diyelim, altı yüz otuz iki olur, altmış bir şey olur. Bunun arkadaşlar genişlik on altı, yükseklik on altı olacak. Bakın bunlar önemli değil. Şuna bir basın. Gelişmiş seçenekler. Bakın bu böyle olacak. Siz de saydamlık yapacaksınız. Ve tamama basın. Şöyle küçük bir yer gelecek. Arkadaşlar ben bu on altı çarpı on altıyı niye yazdım? Hepsinde on altı on altı olmayacak. Şimdi arkadaşlar şunun üstüne gelin yavaşça. Bakın boyutlar on altı çarpı on altı. O yüzden oraya on altıya on altı yazdım. Diyelim. Ee, onun hepsi on altıya on altı. Ben bu altıyı düzenledim. Hala düzenleyeceğim bunları da. Ee, diyelim ne var oyunda ki böyle büyük. Diyelim chest. Bakın. Bunlar chest çalıştırmıyor. Anlayın işte, yılbaşıyız. Bakın diyelim bu kaçmış bunun şeyi. altmış dört çarpı altmış. Ona göre ona da yazabilirsiniz. Siz ama bakın üstündeki boyuta göre yazın. Diyelim bu sizde gözükmüyorsa özelliklere bakın. Neredeydi o ya? Bakın ayrıntılarda on altı çarpı on altı yazıyor. on altı genişlik, on altı yükseklik. Bunu buraya attığınızda şöyle küçük bir şey geliyor. Tabii çok küçük olduğu için buradan büyüteci.
Şey pardon, büyüteci seçin. Şöyle yavaş yavaş büyütün. Bu kadar yeter. Ay pardon. C T R L Z ile geri alabiliyorsunuz derken hepsi mi geri gitti? Ne kadar şanssız bir insanım ben ya. Bunu görmemiş sayın arkadaşlar. Ne yaptım ki ben şimdi? Dediğim gibi arkadaşlar şöyle. Ee, şurada kalmıştık hatırlıyorsanız. Şunu şöyle büyüteyim. Bakın şöyle sakince. Bu kadar yeter. Bakın burada kalem var. Ee, bu kalemin üstüne iki kere çift tıklarsanız burada yazar. Boyut, en boy oran açı, ışık geçirmezlik. Bunların hiçbirini ellemeyin. Bu sizde büyük ihtimalle yüz olacak. Yani yüzde kalsın. Bakın boyut yazıyor. Gördüğünüz gibi sizde bu boyut böyle yirmi olacak. yirmi virgül sıfır sıfır olacak. Yapamadım ya. Yani sizde bu böyle olacak. Bunu, e, şuradan şöyle bir virgül sıfır sıfıra getirin ve bunu kapatın. Şimdi kalemi eline aldığınız bakın tam kareleri sığacak bir şekilde oldu. Ee, ben pembe renk yapacağım için elması geliyorum pembenin üstüne. Diyelim hmm, şu şuradan şöyle açık yerlerini pembeye vurayım. Bakın şöyle şöyle. Arkadaşlar her renk yapabiliyorsunuz yani. Tek benim yaptığım renk değil. Bütün renkleri kullanabilirsiniz. Chest, mens, zırh, her şey değişiyor. Minecraft'ın arka yeri bile değişiyor. Hmm, aşkına. Şunları şöyle şöyle şurada biraz kendi zevkinize göre yapıyorsunuz işte. Şimdi şu köşeleri ben mavi yapıyorum. O bu kadar, bu kadar değil. Biraz daha ana şey git renk. Eh. Biraz daha kalın. Tamam, bu renk güzel. Arkadaşlar siz aynı renk yapmak zorunda değilsiniz. Ben sadece şimdi size örnek gösteriyorum. Yani zevkinize göre yapınız.
Şöyle. Hmm, güzel. Şimdi pembe bir tane oraya. Şu pembeyi şöyle bir böyle birazcık acayip bir renkten yapsak güzel olabilir. Evet. Bu kadar da olmasın. İyi. Tamam. Şuraları ee, şey yapayım. Şöyle şurası beyaz. Mavi. Mavinin birazcık beyaz tonundan. Şuralara buraları gene biraz daha mavimsi bir renk. Güzel oldu. Bakın şöyle. Şimdi ne yapacaksınız? Ee, nasıl alçaktıktır bir saniye. Ee, bakayım videoyu bir kontrol edeyim. yedi dakika olmuş. Dosyaya basacaksınız. Dışa aktar. Bakın dosyaya basıp dışa aktar. Shift Control E. Basacaksınız. Buraya öyle bir yere gelecek. İsim başlıksız. Ee, masa üstü yani desktop. Atsın bu masa üstüne. Dosya uzantıya göre seç. Şöyle inin. Bakın burada ne var? P N G görüntüsü, P N G. Dışa aktar. Şurada hiçbir şey ellemiyorsunuz. Dışa aktar. Bununla işimiz bitti. Ee, bununla işimiz kalmadı. Bakın geldi. Şimdi arkadaşlar bunu alın. C T R C kopyalayalım. Bunun ismini sallayın yani. Bunun da ismini C T R L V yapın. Bakın. Şöyle bir şey olacak. Şimdi biz Assets klasörünü açın. Minecraft, Textures, Items. Bunun içine atın. Hedefteki dosyayı değiştir. Hop, değişti. Şimdi bu çöp oldu. Ee, nerede bizim şeyimiz? Şunu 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 silin. Bakın dosyaları sil. Biraz uzun süre silebilir. Bu bir sekiz default pack'i dışarı çıkartın. Şimdi bakın içinde ne var? Pack Marco bir şey var. Girin buna. Bu assets içine yanlış assets atmayın. Şuraya bir dia yazalım da. Baltanın İngilizcesi neydi? Axe miydi? Evet, bakın Diamond Axe burada gözüküyor. Şimdi hemen bir Minecraft'ımızı açalım. Bu bu arada bir sekiz sürümleri için, ama bulabilirsem bir yedinin sürümleri için de koyacağım. Ben bir yedi indirdim ama Bakın ben bir sekizinde indiriyorum. Biri de indirdim ama yani onun linkini bulmak biraz zor olabilir. Bugün de çok video atamadığım için kusura bakmayın. Diğer sitelerime de baka şey diğer sitelerime de bakabilirsiniz. Kaynak paketleri. Ee, o benim kendi şeyim. Bunu silmem lazım ya. Dur, kaynak klasörünü seç. Aç yani. Şunu görmeyin. Bu benim. Bunu buraya atın. Kapatın. Tamam. Kaynak paketleri geldi. Şu G F G niye bug oldu herhalde, orada kaldı. Tamam. Tek oyunculu yeni dünya yarat. Yaratıcı. Bekleyelim biraz, birazcık. Hadi. Ee, bakın işte dünyadayız. Ee, gördüğünüz gibi. Ay pardon, balta değildi. Neydi bunun olayı ya? Heh, kılıç kılıç. Arkadaşlar baltanın öyle kalma sebebi ben baltayı değiştirmiştim. Baltadan kusura bakmayın. Kılıcı görüyorsunuz. Bakın şöyle güzel bir kılıcımız oldu. Çıksana kanka. Bakın güzel bir kılıcımız oldu. Gerçekten de bayağı bir güzel bir kılıç. Kendimize selfie çekelim. Bakın müthiş bir kılıç. Bir saniye şöyle çubuk, çalışma masası. Bak pardon, bu hep karıştırıyorum şunu ya. Heh, bakın. At şunu, elmas kılıç, göz gibi elmas kılıcı yaptığınızda da bu renkler geliyor. Böyle her şeyi değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Elmasları da değiştirebilirsiniz. Pembe renk yapabilirsiniz. Ne bileyim mavi, mor, istediğiniz renk yapabilirsiniz. Arkadaşlar e, görüşürüz. Yani hoşça kalın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.